Yepyeni videodan selamlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifli yerindedir. Arkadaşlar bugün yeni gelen sandığı bakacağız arkadaşlar. Efsane bir set geldi. Çoğunuzun da sevdiği bir set arkadaşlar. Arkadaşlar video geçmeden önce bu videoya bir like etmeyi, kanalıma değilseniz abone olmayı, bildirimleri tüm açmayı unutmayın. Hadi sandığımıza geçelim. Bir dakika bekle oğlum. Arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi ananas seti geri geldi arkadaşlar. Ananas seti mi? Tatlı ananas başlığı. Sevimli ananas seti arkadaşlar ismi. Bende dört tane kupon var. İlk tekliği açacağım arkadaşlar. İnşallah bana çıkar. Şöyle bir taktiğim var arkadaşlar. Adam şu kafasına bu tarafa, sandığa taraf baktığı zaman arkadaşlar o zaman açacağım. Biraz bekle. Şimdi değil. Şimdi değil. Umarım çıkar. Ben de onu çok seviyorum. Hadi. Bir, iki, üç. Bak lan. Baktı. Vurdum. Üç günlük çıktı. Bir daha vurdum. İki günlük çıktı. Allah belanı versin çıkmasa söylerim bak. Vurdum. Lan bir günlük. Değil Allah son bak. Hadi. Şu diğer şeyleri çıkaralım arkadaşlar. Şu gözlüğü de. Tamam. Ayakkabı da varmış. Onu da çıkardık. Sadece bana şu seti ver yeter. Allah belanı versin. Neyse arkadaşlar bu sandıkta ödüller böyleydi. Bana çıkmadı. Sizlere çıktı mı yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi görüşürüz. Bay bay.